Merhabalar arkadaşlar. Ben Mühendislik Mimarlık Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisi Kaan Çeliktaş. Bugün sizler için bazı sorular cevaplayacağım. Elbette eğlenceli. Hatta şöyle diyebilirim. Özellikle bu bölüm için biraz da ilginiz olması gerekiyor. Örneğin bilgisayar mühendisliği genellikle birçok insanın daha küçük yaşlarda adapte olduğu ve kendi geliştirdiği bir bölüm. Yani sınıfa geldiğinizde birçok arkadaşınızı bazı bilgilere hakimken bulabilirsiniz. Ama bu sizi kesinlikle endişelendirmesin. Aksine sizin azminiz, eğlenceli bulduğunuz alanlarda çalışma gayretiniz ve devamında da okulda öğrendiklerinizle bu farkı çok kolay bir şekilde kapatıp farklı alanlarda değişik iş tecrübeleri kazanmayı size kolaylaştırabilir. Elbette var. Şöyle hatta genellikle bir geliştirici, daha doğrusu senior seviye bir geliştirici veya bir yönetici olmak istediğinizde en başta aranılan özelliklerden bir tanesi tabii ki de hızlı problem çözme. Buna örnek olarak çözeceğiniz problemlerde öncelikli olarak ilk başta dikkat etmeniz gereken konu problemi en hızlı, en stabil şekilde nasıl çözebilirim? Belki çözdüğünüz sonuç size ki uzun vadede bir getirisi olmayacak ama yine de bu problemi çözerek, hızlı bir şekilde çözerek ilerleyen aşamalarda da size zaman kazandırması adına çok önemli bir etken. Tabii bunun yanında da etkili bir şekilde takım yönetimi, takım çalışması da size ekstra katkı sağlayacak özelliklerden bir tanesidir. Şöyle ki genellikle proje odaklı çalışmayı ben burada öğrendim ve böyle bir eğitim sisteminin varlığından da burada haberdar oldum. Başta biraz garipsesem de sonrasında yapmış olduğum projeler, geliştirmiş olduğum uygulamalar ve yazılım dilleriyle birlikte çok daha etkisini test edebildiğim bazı alanlar oldu. Bu alanlara örnek olarak üniversite yıllarım sırasında bazı iş tecrübeleri edindim. Çeşitli startup firmalarında çalışma imkanı buldum. Okulda öğrenmiş olduğum birçok unsur bana iş hayatımda da çok kolaylık sağladı. Hatta yeri geldiğinde ise iş hayatında karşılaştığım sorunlara burada öğrendiğim çözüm metotlarıyla çeşitli çözümler ürettim. Ve bu da tabii ki beni ileride işim adına ekstra bir katkı sağladı ve başarılı olmam konusunda yol açtı diyebilirim.
Aday öğrencilere tavsiyem, öncelikli olarak mühendislik düşünüyorsanız kesinlikle genel yargılar sizi yanıltmasın. Her mühendislik dalı için bu geçerli elbette. Burada kesinlikle siz eğer düzenli çalışma, disiplin sağlarsanız kendinize de çok rahat vakitler ayırabilir, hobilerinize vakitler ayırabilir ve zaman geçirebilirsiniz. Onun haricinde ise yine size önereceğim bir diğer konu, üniversite yıllarınızda aklınıza takılan her şeyi araştırmaya, kendinizi güncel tutmaya, yeni konular yeni konular ile ilgili olarak takipte kalmaya çalışın. Bunu belki podcastlerle, belki YouTube'daki canlı yayınlarla, belki de katılacağınız etkinliklerle destekleyebilirsiniz. Tüm aday öğrencilere tercih döneminde başarılar dilerim.